Evet abla, şimdi seni biraz tanıyalım.
Dur.
İzleyeceğiz.
Buyur.
Otur. Buyur abla, seni tanıyayım ben.
Benim ismim Yadigar Koca. Ahmetcikliyim. Böyle fırınımız var. Ekmek yaparız. Peynirli, pide, sulu böreğimiz olur, közlememiz olur. Kayseri mantımız.
Kış için ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz abla?
Öyle. Buyur.
Kış için ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Kış için kurutmalarımızı yaparız, konservelerimizi yaparız. Böyle turşularımız, ezmemiz olur. Her şeyi yapıyoruz.
Reçeller var.
Konservemiz oluyor. Leçer türleri yaparız. Betmez kaynatırız.
Salça kaynadı.
Salça yaparım elde.
Bayram yaklaşıyor. Bayramda neler yapacaksınız?
Bayramda yaprak sararız, tatlı yaparız. Böreğimiz olur. Hazırlıklar, soğukluklar, içecekler. Böyle çeşit mantımız, bamyamız.
Böyle herkes kendi evinde yapıyor mu sobada ekmek, yoksa köyünüzün bir fırını falan var mı?
Herkes yapar evinde. Fırınımız da var. Yeter.
Bale çekerken susacaksın
Tamam mı? Kayıtta demek.
Şu an kayıtta mı?
değil mi?
Şurada rek yazıyor bak.
Çekerken susacaksın diyorum.
Tamam, nereden geri kapatıyorsun?
Onu video çek.
Kameraya.
İsmim Yadigar Koca. Ahmetcikliyik. Bizim böyle saç fırınımız olur. Ekmek yaparız. Boş ekmek, peynirli, patatesli, sucuklu, kıymalı yaparız. Kayseri mantımız olur. Böyle güzel sulu börek yaparım. Çörek yaparım. Közlememiz, tatlılarımız.
Herkes kendi evinde böyle sobada mı yapıyor yoksa köy fırınınız falan var mı?
Herkes yapar böyle. Köyümüzde vardır. Böyle seracılık yaparım. Domates, biber ekerim. Salatalık, acur. Hayvanlarım var. Tavuklarım.
Kış için hazırlık olarak neler yapıyorsunuz?
Kış için turşu yaparım, satarım. Kurutmalar yapıyorum, konserveler yaparım. Betmez kaynatırız. Salça yaparım. Bahçemden organik.
Öylelikle bir şeyler çiziyoruz. Şimdi de çalışıyorum. Yıldırım Besi Çiftliği'nde. Sabah 6.30'da gideriz. Hem evimizin işini görürüz. Çayımızı, yemeğimizi yapıyorum.
Aşçılık yapıyorsunuz.
Aşçılık yapıyorum.
Nasıl peki böyle hani ekmek pişirmek falan zor olmuyor mu?
Olmuyor. Çok memnunum. Ekmek yapmadan, şeyden çok severim.
Selam falan göndermek istediğiniz biri varsa siz buradan selamınızı gönderin.
Bütün akrabalarıma selam söylüyorum.
Bari soğuk tarafını şey yapalım.
Üst üste konacak örtü ört.
Hamur olmasın diye.
Olmaz. Sen dediğimi et.
Tamam canım. Ver bezi, ben üstünü yağlarım.
Yağlarım ben. Sen kenarlara çalamadın.
Niye eltiyi görüyor musun? Beğenmedim. Canım, şampiyon.
Bir de elti kahvaltı dedim. <laughs>
Yok etmem ki.
Sesi çekiyor mu kız?
Şu çocuğu çağırın bakayım bana.
Dur sana Ömer'i göstereceğim.
Göster. Canım bir ateş atalım mı?
Az dolduracağım.
Seda doldur diyor, onun için atmıyorum ben.
Hı hı.
Ömer şu bak.
Dur canım geliyor.
Yenge.
He maşallah. Aferin kız. Niye bunlar sakallılar ona yok.
<laughs> Sağ ol işte.
Ömer'in bir de kardeşi var.
Aynılar. Gel gel.
Kız var mı onlarda?
Bu tarafa gel de sobaya yakacağım.
Usul konuş.
Yok mu? Annemin yanına güzel abbayı da getirin. Artık hiç durmadılar. <laughs> Akşama kadar bütün röportaj dolu.
Dur ben getireyim kabağını alayım.
Şurada bir. Bari ben alıyorum, siz de alın şundan.
Yenge orada niye kalktı canım?
Sıcak.
Boşusa, ah yenge.
Ne canım?
Boş ver.
Yenge istiyor mu canım?
Daha kapıya da.
Yok yok yemem ben.
Kız.
Hayriye'de.
Hayriye aşkım. Canım.
Efendim?
Hayriye'yle 2 gündür tanıştık.
Değil mi abla? Vallahi ellerine sağlık ya. Ben senin yemeklerine bayıldım.
Afiyet olsun.
İlk defa yani.
Lapa yukarıya aldığım limonu eve götürmüşüm, geri arabaya koydum değil mi?
Tamam.
Oraya gidince indirek.
He.
Acılı olmuş ama.
Biber attı ettim ya o senin aldığından birazcık.
Acılı al dedin ya.
He işte iyi olur. Acısı iyi olur.
Biraz acı diyecek.
<laughs> Ne yok ben alayım. Ne ki o?
O ne?
Onu var ya şu tel dolaba. İçine aç.
Bu da koyayım mı tepsinin üstüne? Çözülsün.
Koy. Koy koy bir şey yok.
Ah. Ay.
Alili'ye gitti ya.
Ee?
Halası.
Hadi abla.
Aferin kız. Şimdi ben yapacağım. Elimle yapamam.
Ya o da iki tane koy.
Şey, canım elimle yapamam değil mi kız?
Yap abla yap. Niye yapmıyorsun?
Yap. Niye yapmıyor?
Aman git o canım benim ya. Ben kaşık attım.
Allah Allah. Öyle şey mi olur ya?
Hiç. Zaten her şey elimiz daha yiyor.
Zaten amacı.
Aşkım vallahi ne bileyim ya.
<laughs> Amacı öyle.
Yengeme de kötü oldum. <laughs>
Alnın ağrımaz.
El değmeden lezzeti olur mu bunun?
Tamamdır aşkım. Tamam kız.
Acı acı.
Mu? Gönül Dağı'ndaki var ya. <laughs>
Acılı değil mi? Doldurdun.
Dur, kapı açık ya. Pişirmez benim fırın. Sıcak sıcak.
Ben bitiriyorum zaten. Artık gerisi onlarda. Ben sonra ekmeklerimi de alayım.
Allah tamam.
Bak hele soğukluk var getirsen.
Abla çok teşekkür ederim. Aşırı derecede yedik bugün.
Olsun ablam bir şey olmaz. Yarın diyete gireriz ben.
<laughs>
Ay zaten diyetteyim abla, sorma güya. Ama hiç alakam yok.
Değil mi? <laughs>